Bin dolar kazanacaksın. Ama her ay tamamen rastgele bir anda tam bir saniyeliğine çıplak olacaksın. Sadece bir saniye. Ama bu saniye nerede, ne zaman olacağı belli değil. Üstelik kameralar varsa seni kaydedecek. Uyurken olabilir, sunum yaparken, sokakta yürürken.
Güzel.
Bir anda çıplak bir şekilde videoya düşebilirsin. Süre dolunca kıyafetlerin Geri geliyor.
bence.
Ama bir saniye İnternette sonsuz olabilir.
Ama.
Bu teklifi kabul eder miydin?
Ederim.
Her ay yani 12 ayda 12 saniyelik bir çıplaklık isteniyor 100 bin dolar karşılığında.
Tabii ya, ne var, hiçbir şey abi.
Evet.
Hiçbir şey, alırım 100 bini kaçarım abi hadi.
Ama hiç ummadığın bir anda çırılçıplaksın.
Harbiden ya, şimdi düşünüyorum, oturuyoruz hep beraber. Pat diye işin çıplak oluyor önümüzde.
Ama bak kanka, bir saniye gözünü kırptığında belki görmeyeceksin bile. Bir saniye sadece.
Ya mesela şey güzel. Ay başında mesela hemen başladı, bir saniyelik çıplaklık oldu, dedin ki bu ay rahatız abi. Tamam, bu ayki çıplaklığımızı hallettik.
Ha mesela onun rahatı var, çok doğru. Onun rahatı var, doğru.
Hani şöyle yapılabilir. Beklersin o ayki çıplaklığın gelecek günü kadar. Tek başına evde takılırsın. Çok samimi arkadaşlarını alırsın yanına. Takılırsın. Çıplaklık gelir gider. Ondan sonra tamam bu devam edelim, bu ay dışarı çıkarım mesela. Öyle yapılabilir.
Abi şöyle bir problem de var. Ya sen uyurken olduysa o ay artık tüm full tedirginsin. Hiç farkında değilsin.
Evet.
Evet.
Bravo lan Hasan.
Bilemezsin.